Aa ya, kardeşim nerede? Arkadaşlar pardon. Ding dong ding dong. Lan kim?
İp atlıyorum Tanju.
Tövbe tövbe. Şöyle koyayım şunları. Hemen gideyim bir bakayım.
Beni kimse rahatsız edemez.
Babam burada. Annemler alışveriş merkezine gitmiş. Kim?
Gibi.
Ding dong ding dong.
Burada büyük bir problemimiz var. Televizyonun kumandasını kaybettim. Yeter!
Şşş.
Gidin buradan. Ne diyorsun Tanju? Siz beni değil, bu villayı özlemişsiniz. Şimdi beni rahat bırakın ve...
Açayım kapıyı bari.
Ama
Ne oldu kardeşim? Kardeşim? O dur. Hayır, internette görmüştüm. Ay. Ne başlıyoruz?
Tanju abi ayıp ettik galiba.
Bu bir serseri işareti. Sen niye yaptın bunu? Annem ağzıma sıçacak.
Asıl sen kendine bak.
Ee, o aslında bilmiyor ya da biliyor.
Tanju abinin
Nasıl yani?
Duyan mı duyan
Çünkü yanlışlıkla ablam benim saçımı kesecek diye şaka yaptı. Ama annem de yanlışlıkla kardeşimin ayağına makaslarını takıldı ve düştü. Ve sonra da makasla bütün saçımı kesecekken ben, ben de bunu yaptırmaya gittim. Annemler de benim ne yaptığımı bilmiyor. E, tamam, bunu bilmiyorlar işte. Gerçekten saklamayız oğlum biz.
Pireli yastık bulundu.
Demek burada.
Gerizekalı.
Ben bir şey yapmadım. Yaşlıyım ben.
Şuraya saklan ya. Annem ağzına sıçacak. Ağzına sıçacak senin.
Siz kime bakmıştınız? Tanju'ya. E, sana benziyor ama daha dikenlisi Tanju. Burada artık ben oturuyorum.
Sen mi? Ama neden?
Geldiler. Ding dong.
Deliksiz bir uyku çekip.
Ding dong. Ding dong. Ding dong.
Sadece bir özür için. Seni kırdıysak özür dile ve barışalım.
Kim kapıdasını anlatanlarından gelmiş.
Aslında biz senden özür
Ee, açın kapıyı. Tamam anne ya. Gelin.
Mahvet bu Tanju.
Kızım neden böyle görünüyorsun? Sen? Kim?
Kadriye bana bir şeyler oluyor.
Sakın bayılayım deme Remzi.
Ha?
Çünkü dört tarafınız beton olunca burası ev
Neden böyle davranıyorsun? Hani gidin.
karton olunca burası ev
Üf, tamam be. Oturmaya gideceğiz.
Benim yuvam burası.
Bak bir dahakine bana düzgün davran.
Ama ben buradan
Ben senin annen annen.
çöp kamyonunun sesi bana
Neyse. Gelin kızlar.
gözlerimi görüyorum.
Filmi şikayet ettik. Ne kadar da güzel hazırlanmışım ya.
Dünün gazetesi, yorganım, benim villam işte burası. Burası benim sarayım.
Ne kadar güzel konuştun Tanju.
Oha.
Çok duygulandım.
Anne bu çok korkunçmuş.
Olmanıza sevindim.
Ay.
Sizi içeri davet
Kızlar susun be.
malum.
Yeter ki ben gelirim Tanju.
İzliyorum. Ha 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 ha. Anne ya.
Misafirliğe geldim.
<laughs> Tamam tamam ya. Ben gideyim şöyle. Sesine bak. Kardeşim iyi misin? Ay, İyiyim iyiyim. Tamam, e, iyi ki de evde yastık var değil mi? Evet. Ben biraz tuvalete yapacağım. Sileyim şöyle. Sabunlaştı su. Bolca sabun da. Kardeşim ne yaptın? Geride kalmışsın sen ya. Uf. Kardeşim değil abinin lan ben senin. Tamam ama saklıyorum seni. Şuradan şöyle. Al şunu. Eh, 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 eh.